Merhaba Oyunseverler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Birçok kişinin beklediği, hatta geçen hafta çıkmayınca herkesin üzüldüğü bir etkinlik vardı. 2x Coins etkinliği, yani 2 kat Coins kazanma etkinliği. Şimdi yine ben tabii sizler için güzel oyunlar buldum. Rahat bitireceğiniz oyunları buldum. Hatta bunlarla ilgili video da çekmiştim. Nasıl bitireceğiniz, nasıl hızlı level atlayacaksınız diye. Şu anki teklifler de çok güzel baktım. Şansıma yani bana fazla bir teklif gelmemiş ama zaten benim ihtiyacım yok. Yine de sizleri bilgilendirmek amaçlı, çünkü bayağı soranlar olmuştu. Dün ve geçen haftadan itibaren bayağı soran olmuştu. Bu etkinlik güzel de oldu. Hem de öyle böyle değil yani. Yaklaşık ne kadar diyeyim size? 79.839 coins bedava bitirebileceğimiz oyunlar var. İstediğinizi seçip de oynayabilirsiniz. Abartmıyorum. 79.839 coins elde edebileceğiniz, bedavaya elde edebileceğiniz oyunlar var. Tabii bunların içinden bir iki tanesinde satın alma var. Özellikle biz satın alırız diyen arkadaşlar olduğu için bir iki tanesinde satın alma var ama diğerleri tamam bedava. Bedava olanları ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten onları oynayın. Paralılar da kendi özgür iradeleri, parası vardır. 7 liraya az da vermiyor. Doğrudur. Ben de hemfikirim, o kadar saatlerce vereceğine. Yani ben normalde karşıyım biliyorsunuz para vermeye ama yani oyunu sevmeyen insanlar var. Oyun oynamaktan haz almayan insanlar var. Şu sokağa çıkmayan da aslında o oyunların hepsi %99'u bitirilebilir. Ama benim param var, coins almak istiyorum diyenlere de saygımız olduğundan onları da ekleyerek böyle bir sayıya ulaştım. Şimdi bu oyunlara nasıl giriyoruz? Nereden giriyoruz? Özellikle sorular hep bu bende yok falan. Öncelikle iPhone telefonu olanlar, yani iOS olanlar bu etkinliklerden faydalanamıyor. Ne yazık ki. Hani çok da güzel etkinlikler var. Onun yerine bunlar ve diğer telefonlar için bir etkinlik daha var aslında. İki kat etkinliği olduğu için özellikle değerlendirmenizi istiyorum. Gün içinde mobilelerde şurada görmüşsünüzdür. Şurada ücretsiz video izlediğinizde 3 buradan, 3 şöyle şeyi tıkladığınızda buradan geliyor. Reklam izle diye. 3 tane buradan, 3 tane de şu yan tarafta mobile için anlatıyorum. 3 tane de buradan teklifleri kısmına girdiğinizde 9 tane video izliyordunuz. Yani 2 katı olacağı için 18. <coughs> Diğer 18'i nereden izliyoruz? Yine bu webten girerek buradan dediğim gibi tıkladığınızda yaklaşık bir 4 tane falan burada veriyor. Diğerlerinin de yerleri neredeydi? Oyunda kurcalamam lazım. Ona bakarız. Galiba şurada bir yerdeydi. Yine sizin için bakayım.
Göstermedin olmasın. Hemen sizler için hızlı hızlı gireyim. Bu iOS, Android ve normal telefonla herkes yapabileceği şeyler arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim bir tekliflere. Boss teklifleri buradan çıkabilir. Evet, buradan reklam izle dediğinizde yaklaşık toplam telefonla ve telefondan izleyip bir de webten girdiğinizde toplamda 36 tane saat başı coins kazanıyorsunuz. Dün arkadaşlarım da sormuştu. Hatta bugün Face'ten yine sormuş aynı kardeşimiz. Onun sorusuna da yanıt olsun. Şimdi gelelim oyunlarımıza. Ne yapmalıyız? Nereden indireceğiz? Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi telefonunuza girdiğinizde ben hepsini ayırdım şöyle. Telefonunuza tekliflere girdiğinizde şöyle büyüteyim. Böyle bir ekran hepimizin karşısına geliyor. Şimdi 3 yerden de güzel teklifler buldum arkadaşlar. Ben hangisi hangi teklifte diye yine anlatacağım. Üçünde de var. Şimdi buradan giriyorsunuz. Dediğim bedava işte şey de burada. Mobile'den girdiğinizde bedava reklam izle olayı da burada. Şu an buradan 3 tane izlediğinizde 6 tane coins alıyorsunuz. Öbürlerini de tamamladığınızda toplam 36 tane coins kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekliflere girdik. Mesela diyelim ki sıradaki teklifimize bakalım. Evet, sıradaki teklifimiz şuradanmış. Arkadaşlar Fiber. Şu Fiber'dir büyük ihtimalle. Fiber'i tıkladığınızda şöyle bir teklif var burada. Oyun bakın burada zaten kolay kısmına giriyor diye yazmış. Kolay bir oyun olduğunu belirtmiş. Görüyorsunuz. Öbür şeylerde zaten zor, orta falan diye yazıyor. Burada da size yardımcı olsun. Kolay bir oyun olduğunu belirtmiş. Diyor ki 42 levele getirin. 5866 coins kazanın. Bu güzel bir teklif arkadaşlar ve rakamı da oldukça iyi. Bakın kendiniz de görün şurada. Öbürlerini de açıp da bakabilirsiniz. Öbürlerinde de zor, kolay, orta diye yazar. Burada direkt kolay olarak verdiği için direkt sizler için öneri olarak sundum. Değerlendirin arkadaşlar. 5866 coins de güzeldir. Ben de oynayacağım bu oyunu. İkinci teklifimize gelelim. Şimdi bu da Aim Boss, yani şöyle göstereyim. Şu oluyor arkadaşlar. Buraya girdiğinizde bu ekran karşınıza çıkacak. Burada hangisini oynayacağız? Şurada bakın kendiniz seçeceksiniz burada. 15 level olan 5060 veriyor. Bu kendi kararınıza kalmış. 15 levele getirirseniz 5060 veriyor. 19 levele getiriyorsanız 6746 veriyor. Yani bunun oynama kararını tamamen siz vereceksiniz. Ya 15 levele geleceksiniz 5060 alacaksınız. Ya da 19 levele geleceksiniz 6746 alacaksınız arkadaşlar. Gösterdim yerinde size. Yine aynı yerden devam ediyorsunuz. Burada bu oyunu 18 levele getirdiğinizde 8996 coins veriyor. Şu anki teklifi bu kadar. Çok da güzel bir teklif. 18. level ve yaklaşık 9000 coins veriyor. Bilginiz olsun. Şu nedir kurcalamadım bile. Büyük ihtimalle parayla ilgili bir şey olduğu için hiç kurcalamadım. Yani Rakam çok yüksek, cezbedici ama neler istiyor bakmadım bile. Çünkü çok bedava güzel oyunlar var. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu oyunun içeriğini bilmiyorum. Diyor ki level 18'e geldiğinizde hepiniz bana sanki ben oyunları, strateji oyunlarını oynamışım gibi hareket ediyorsunuz. Alakası yok. Şurada bakın güzel bir teklif var. 18 ki bitiren arkadaşlar da var. Yazmışlar gruplara, gördüm. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bu da normal. Şimdi göstereyim. Şu anki sayfamızda şuradan Iron Search, yani hep girdiğimiz yerden girince şu anki tekliflere bakalım neler varmış. Level 12'ye getirdiğinizde bu oyun da kolaymış arkadaşlar. Level 12'ye getirdiğinizde 2280 veriyor bu oyun. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim. Sonuçta sokağa çıkma yasağı var. İndirdiğinizde zaten kısıtlı teklifler var. Değerlendirin arkadaşlar. Poker oyunu var. 50. seviye. Ben 7 saatte pokeri çok iyi bildiğim için bitirmiştim. Bu haftaki teklifi 3192. Bence güzel bir rakam. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunu da sonrakine geçelim. Burada da diyor ki oyun içinden satın alma yapın. Ama şurada bir şey daha var. Bir yeri galiba ikinci seviyeye getirip de satın alma yapıyorsunuz. 9120 yani 7 TL'lik falan yazmışlar ama kendim denemedim. Ben parayla kesinlikle almıyorum. Ben parayla oynamak istiyorum diyenlere bunu kurcalarsa burada 9120'lik bir teklif var. Değerlendirebilirler. Sıradaki teklifimize gelelim. Benim en çok tavsiye ettiğim oyunlardan biri Milyoner Gazino. Bunu ne yapacaklar? Şimdi ona gelelim. Benim zaten sayfamda şöyle göstereyim. Pardon, ilk önce bunları bir göstereyim. Sonra ona geçelim. Şimdi burada 150. diyor ki bakın bunun kararını size bıraktım ben. Diyor ki level 150'ye geldiğinde ben sana 5244 vereceğim. Bu arada bir teklifi sadece tıklayabiliyorsunuz. Öbürünü tıklarsanız bu diğer mesela birinde 150 öbüründe 100 istiyordur. Bunun kararı tamamen size ait. Burada diyor ki 150'ye getirirseniz 5244. 150 biraz çok ama ben oynarım diyenler için bunu da aldım. Diyor ki 150 levele geldiğinde 8208 vereceğim diyor. Bu da basit bir oyun arkadaşlar. Bunu nasıl bitireceğiniz ve hızlı level atlayacağınızla ilgili bir videom var zaten. Onu göstereceğim sizlere. Bunu da değerlendirebilirsiniz. 150. Ama bunun normal yüzlüsü de vardı galiba. Çekmiştim onun videosu fotoğrafında. Bir bakalım beraber. Bunun kararı da tamamen sizin kendinize ait. İstiyorsanız 150'de bitirin. Levelde B8200 alın. Sonraki şöyle gelelim. Burada da bu oyunu level 2'ye getirdiniz. Yani atak bölümünü diyor ki atak bölümünü 30 günde 2 levele getir. 2736 coins'i al diyor. Bu da basit bir oyunu. Bir arkadaş yazmıştı hatta 2 saatte level 2'ye falan geldim diye. Büyük bir ihtimalle atak bölümünü yapmamıştır. Onu da tamamlarsanız kendinize 2736 coins kazandırabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bir de şey var. Ne onun adı? Bu zombili bir oyun galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu haftanın Star şeymiş. Bence Star değil ama onu belirlemişler. Star teklifiymiş. Bunda galiba hızlı level atlanıyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. 15 levele geldiğinizde 3420 coins elde ediyorsunuz. Bu da zevkli bir oyun olduğunu söylüyorlar. Şimdi satın alma en basiti bu. Bu hemen bunu indiriyorlar satın alma olarak. 7 TL uygulama için aldığınızda 5700 hanenize yazılıyor arkadaşlar. 7 TL'lik bir satın alması var. En basiti bu. O 9120'lik şeyle bakalım aynı oyun mu? Rise of Kingdoms. Bakalım. Hemen bakalım. Evet, ikisi aynıymış. Bu ikisini bir anda alamıyorsunuz. Karar verin, ya bunu alın ama bence en güzeli bu, garanti olduğu için dediğim gibi orada bir şey istiyor. Bu direkt indiriyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. O çarınızı açtıktan sonra 7 TL'ye aldığınızda direkt bunu elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer oyun, evet size göstermiştim, orada 150'lik bir şey vardı. 150'ye 8000 küsür veriyordu. Burada da 100'lük bir oyunu var. Aynı oyun. Tamamen aynı. Sadece teklif değişik. Şimdi 100'lük yapıp da 5200 almak var. 150 yapıp da 8000 yapmak var. Bu tamamen karar size ait. Bence 150'ye gidene kadar tabii level atlamak birazcık zorlaşacak. Karar tamamen size ait. Sıkıntı yok da diyorsanız onu oynayın, 8000 küsür alın. Yüzde de bunu bitirdiğinizde 5221 coins elde edebiliyorsunuz bu haftaki etkinliklerimizde. Bir de o milyonerin gördüğünüz gibi hemen karşılaştıralım hatta. Bunu unutmayın, 119 burada var. Oradan beraber bakalım. 150 de burada var. Şimdi 150, bakın teklifleri mutlaka gözden geçirme, direkt tıklamayın okumadan. Diyor ki 150 level. Burada 150 levelde 5200 alacaksınız. Aynı oyun başka bir teklifte bakalım beraber. Aynı oyun başka bir teklifte 119'a getiriyorsunuz. 6270 alıyorsunuz. Tabii ki en iyisi bu. Yani bunu yaptığınızda direkt alıyorsunuz. Burada bence bunu değerlendirin öbür yerine. Okumadan sakın tıklamayın. Dediğim gibi oyunu buradan bu da yine King of Evolution Dragon oyunu. Yani bunu da bitirenleri gördüm. 16. levele geldiğinizde 6840 coins veriyor. Bitirenleri de gördüm arkadaşlar. Facebook gruplarında varsanız onlardan da strateji oyunları ile ilgili bir şey yapabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz nasıl atladıklarını. Tekliflerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi şu oyunlar, şimdi bu gazino oyunlarını görüyorsunuz. Göstereyim. Milyoner Gazino, Hugo Gazino olarak bunlara baktığınızda şimdi bunları nasıl level atlayacaksınız onu göstereceğim. Bir dakika gelelim videomuza. Videomuza gelelim.
Şöyle geldik. Videoda şimdi benim YouTube sayfama giriyorsunuz arkadaşlar. İlk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Hamza Ayaz Adriano kanalına geldiğinizde şöyle videolara gelin. O oyunlarda nasıl hızlı level atlayacaksınız, nasıl para kazanacaksınız hepsi var burada. Bakın burada OSM Coins Casino oyunları diye bir video var. Burada videolarıma girdiğinizde girin buna. Buradakileri harfiyen yapın. Coinsleri o oyunlarda çabuk şekilde level atlayarak bitirebilirsiniz arkadaşlar. Boşu boşuna takılmanıza gerek yok. Şuradaki taktiği sonuna kadar dinleyin mutlaka. Aynısını yapın. Birebir coinslerinizi alın arkadaşlar. Teklifler güzel. Değerlendirin. Para vermeyin bence. Verenlere de saygımız var. Sorun değil. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.